Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz bu iki yüz elli N K'larda işte plaka düşmesi vesaire oluşabiliyor. Kuyruktan dolayı, titremeden dolayı, tek silindir olduğu için. Bugün e, internetten sipariş verdiğim kuyruğu takacağız. Önce bir kargoya gidip alacağım. Ondan sonra servise gideceğiz. Bu arada e, motorda beş bin kilometre yaptım. Şu an daha bir sorun yaşamadım. Bazıları var, göstergeleri vesaire gidiyor. Ondan sonra vites müşürü bozulabiliyor. E, fan açma sorunu var. Fan açmalarda işte motor çalıştığı gibi fan açıyor. Ondan sonra bir daha kapatmıyor. O gibi sorunlarla daha karşılaşmadım. Hatta şuradan beş bin dört yüz iki kilometre olmuş. Bilmiyorum, muhtemelen tamamen şans eseri. Montajlamayla alakalı da olabilir. Bu arada YouTube'a attığım ilk video olacak. Normalde atmıyorum. Mikrofon vesaire yok. Daha mikrofon almadık. Bakalım. Bir de arkadaşımın yanına gideceğim. Kargo iş yerime gelmiş. Arkadaşım teslim aldı onu da. Kargoyu alacağız. Servisle görüştüm. Servise gideceğiz. Arka sıyırıcıyı iptal edeceğiz. Kuyruğu takacağız. Bakalım nasıl duracak. Adama çarpıyordum. Üçlükte. Ya, o ne lan? Ya. Evet arkadaşlar. Kuyruğu aldım arkadaşlar. Şimdi servise gidiyorum. Bakalım takabilecekler mi? Ya da nasıl olacak? Haklısın.
İyi.
İyi mi?
Bakayım. Mükemmel.
Gençlik başında dumanlı.
Katlanır plaka. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl buraya niye geldin?
Niye geldin ya?
Sakin var ya, koş.
Denk geldi mi oraya acaba? Denk geldi mi acaba oraya?
Geldi. Arif.
Sen yapıyorsun bu işi ya.
Sen yapıyorsun zaten.
elli lira az yazdınız ya.
Hı?
elli lira az yazdınız.
otuz beş lira olsun abi.
elli beş lira olsun.
Peki.
Ne yapalım?
Tamam. Sür Arif.
Götür. Götür yanlara şöyle.
Biraz daha. Tamam dayı.
Bir şey yapacak bir şey yok.
Onun bir de beyaz ışık var ya. Arka plakalıkta yansıyan. O kablo da ne olacak?
Hindistanlı ustalara benzedi amına koyayım.
İptal olacak. Çok konuşuyorlar.
Bu beyaz ışın.
Tamam. Arif bir yan keski ver birader. Ya da dur verme.
Bizim plakalık civatasını getireyim mi?
Somunları getir. Aa, bunlar olmazsa şey yap.
Güzel oldu ya.
Somon ver, somon.
Bir de yatay çekelim. Şimdi plakayı takacağız.
Bir tane bundan verdi.
Başka da bir şey kalmıyor.
Somon rondaysa somon. Civata somon. O plaka zaten. Arif. Arif. Bir tane ronda ver. Evet tamam.
Hindistanlı ustalara benzemiyor.
Bir tık.
Kıyafetler zaten uyuyor ama.
En azından ben Suriye'de değilim be kardeşim. Buradan ırkçılık yapmıyoruz ama Suriye'de değil yani.
Şimdi o çok büyük değil mi ya? Plakayı kastırmaz mı?
Hiçbir şey olmaz.
Daha iyi.
Daha hızlı. Getir bakayım Arif plakayı.
Ha, diskimi deldi.
Skini geldi. Lastikler birader.
Beyler, plakalığın son hali bu şekilde. Videonun sonunda konuşmayı unutmuşum. Ee, isteyen varsa mesaj atabilir. Linkini atabilirim.